Ne yapıyorsun anne?
Babanın resmini alayım dedim.
Nedenmiş o?
Çünkü burası babanın mekanı değil ki. Yani burası başka bir yer. Burada yemekler başka, gelen giden başka, eşyalar başka, her şey başka. Yani bu resmin burada yeri yok diye düşündüm ben. Eve götürürsem...
Ben alayım onu senden. Anne, o benim hem babam hem de ilk ustam. Onun bize bıraktığı dükkanı satmasaydık burayı açamayacaktık biliyorsun. O yüzden ben bu dükkanı işlettiğim sürece burası rahmetli babamın dükkanı. Ve bu fotoğraf da bu dükkandan çıkmayacak. Ağlıyor musun sen yoksa?
Ama anne ağlaması be sen.
Ay boşu boşuna çağırdık, yorduk adamcağızı.
Hayat Tankut'a çok hoyrat davranmış. Çabucak çökmüş zavallı.
Ya kusura bakmayın. Adresinizi söylerseniz biz sizi eve bırakalım Tankut amca.
Tankut? Tankut kim?
Evet, hadi bakalım millet. Bu kadar çalışma yeter, ziyafet zamanı. Abla servis tabağı getirir misin?
Getirdim abla.
Kahveler geldi.
Ben bunu ilk defa görüyorum.
Ha, bu yeni. Eğer beğenirseniz birkaç denemeden sonra menüye girebilir.
Bak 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 bak, görüyor musun Meliha annem? Bizim beğenmemiz yetmiyor paşama. İlla deneyecek.
Oh be! Ne güzel kokutmuşsunuz burayı.
Oh Necip abi gel. Kaynanan seviyormuş.
Sever tabii, kaynanası sevmez mi?
Ya o kadar çok seviyorum ki ne yapacağımı bilemez haldeyim.
Kayınço, var mı iş güç? Biz de tutalım bir ucundan.
Yok enişte sağ ol, hallettik biz. E hadi bakalım buyurun.
Güzel güzel. Güzel ama böyle bir kekremsilik bir şey var ya. Bu malzemeyi nereden alıyorsunuz? Kayseri'den alsanız tam olacak ha.
Allah'ım sen şunu verdin ya. Bir de bunun sabrını ver. Kurban olayım.
Var mı bizim?
Ay başıma gelen.
Bu Tankut'a çok benziyor, bakın.
Evet. Tankut bu kızlar.
Bak vallahi.
Kesin Tankut. Çok benziyor Tankut yani.
Ay evet baksana vallahi. Gözlükler, göbek aynı, hiç değişmemiş.
Tamam hadi kalk. Tamam biz sizi yalnız bırakalım. Sen rahat rahat üzül de biz buralardayız.
Tamam. Hadi anlatacağım sonra.
Pelin.
Merhaba.
Ne güzel seni görmek.
Sizi görmek de öyle.
Bırak canım sizli bizi konuşmayı. Resmiyete gerek yok.
Yok şey ya, biz böyle uzun zamandır görüşmeyince ben bir anda sen demek istemedim.
Çok zamanım yok. Vakit kaybetmeyelim. Yakınlarda bir otel ayarladım. Hemen oraya gidelim.
Niye ki? Anlamadım.
<laughs> Bir kadın, bir erkek, lüks bir otel odası. Anlatayım mı gerisini?
Tankut ne diyorsun sen Allah aşkına? Hiç olur mu öyle şey? Görüşmeyeli bayağı cüretkar olmuşsun sen.
Bırak canım nazlanmayı. Sen buraya bunun için çağırmadın mı beni? Evli olduğumu da biliyordun zaten.
Naci!
Saliha!
Naci mi?
Karıcığım ne işin var senin burada?
Asıl senin ne işin var yanında?
Be? O ne demek be?
Sen demek. Demek yollu demek.
Aa, ayıp oluyor ama hanımefendi, yani böyle konuşamazsınız benimle.
Utanmıyor musun evli barklı adamla görüşmeye?
Biz sadece konuşuyorduk.
Yürü Naci, yürü. Yürü, seni 2 dakika boş bırakmaya gelmiyor. Yürü.
Bütün internet hesaplarından başka Tankut çıktı. Ya İnsan bu devirde birinden birini kullanır canım. Yani nasıl haberleşiyor bu insanlarla? Güvercine falan mı?
Yani eski kafalı kalmış demek ki.
Belki de başına bir şey gelmiştir. Kızlar, ölmüş olmasın bu şimdi?
Ne? Ay o zaman ömür boyu ben bu lanetten kurtulamam.
Ay saçmalamayın ya. Niye ölsün sağlıklı adam?
Ne sağlıklısı be, hımbılın tekiydi, hatırlamıyor musun?
Yani öyle ama. Ne bileyim, kötü bir şey olsa haberi gelirdi. Duyardık yani. Vallahi bence çok yakınlarda ve hayatından da çok memnun.
Ya kızlar o zaman niye bulamıyoruz bu adamı?
Kızlar.
Ben bu Tankut'u bulup ondan özür dilemezsem Tolga hayatta bana geri dönmez. Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım?
Ne oldu? Pelin'in babası hala beni soruyor mu?
Yok be abi. Herkesin başına gelir. Olur öyle şeyler dedi.
Harbi mi?
He harbi. Ulan Rıza amca evin önüne adam dikti. Ne yaptın oğlum sen ha? Ya öyle adamın kızı düğün günü bırakılıp kaçılır mı Tolga?
Niye her şeyi yüzüme gözüme bulaştırıyorum ki ben? Niye?
Bilmem. Orasını sana sormalı. Hani mutluydunuz, eğleniyordunuz. Ne oldu birdenbire?
Korktum. Resmen evlilikten korktum. Ne yapayım?
Ya oğlum tamam. Ya bir erkek için yeterli bir açıklama. Bu da manyak bir babayı ve onun kızını ikna etmeye yetmiyor işte.
Ama sen de gördün. Gelinliği, düğün pastası, çiçeği derken her şey o kadar önemli hale geldi ki ben öyle kendimi köşede resmen böyle biblo gibi hissettim yani. Kendimi de diri diri mezara sokmak istemedim açıkçası.
Ulan sana kaç kere sordum değil mi? Ha? Emin misin Tolga? Son kararın mı Tolga? Kaç kere sordum değil mi sana? Burada tecrübe konuşuyor ama dinleyen kim?
Haklıymışsın Hakan. Ne yapalım? Buraya geldiğimi kimse falan bilmiyor değil mi? Aman ha bak, Sima'ya falan söylersin, gider Pelin'e yumurtlar biliyorsun.
Oğlum manyak manyak konuşma ya, söyler miyim hiç? Sen de sakın seninle konuştuğumu söyleme. Bak yemin ediyorum Simay öğrenirse beni eve almaz. O zaman bozuşuruz ha. Ne yapacağız şimdi?
Şimdi ne yapacağız onu düşünüyoruz. Ne yapacağız bilmiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.